Yeni sezona girilmesiyle pek çok dizi reytinglere yenik düşerek ekranlara veda etmek zorunda kaldı. Yeni dizi haberleri gelmeye devam ederken ekranlara bomba gibi bir proje geliyor. altı sezon Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki oyunculuğu ile kendine hayran bırakan Ozan Akbaba, Kasaba Doktoru dizisiyle anlaştı. Oyuncu kadrosu ve hikayesiyle şimdiden dikkat çeken Kasaba Doktoru'nun detaylarını sizin için hazırladık. T R T'nin geçtiğimiz haftalarda duyurduğu A R C yapım imzalı Kasaba Doktoru adlı dizinin tüm hazırlıkları devam ediyor. Heyecanla beklenen dizinin yönetmen koltuğunda Arda Sürgün oturuyor. Dizinin senaryosu ise İlker Aslan ve Barış Erdoğan tarafından kaleme alınıyor. Çekimleri Mart ayının ilk haftası başlayacak olan ve merakla beklenen Kasaba Doktoru Kore yapımı Doktor Romantik'ten uyarlanıyor. Doktor Romantik'ten uyarlanan Kasaba Doktoru'nda parlak kariyerini bırakıp bir kasaba hastanesinde çalışmaya başlayan Doktor Kemal ve kahraman doktorların etkileyici hikayesi anlatılacak. Güçlü oyunculuğu kadar beyefendi kişiliğiyle de çok sevilen Ozan Akbaba dizide Kemal rolüne hayat verecek. Sevilen oyuncu Ozan Akbaba bin dokuz yüz seksen iki yılında Kars'ta dünyaya geldi. Oyunculuğa ortaokul yıllarında başladı ve birçok oyun, seslendirme, reklam filmi, sinema filmi, kısa film ve televizyon serisinde görev aldı. Oyunculuk dışında film müzikleri de yaptı. Akbank reklam filmi, Kartor Selection mini reklam serisi, Klikse reklam filmi serisi gibi reklam filmlerinde oynadı. iki bin on beş Abluka filminde Ali karakterine hayat verdi. Türkiye, Fransa ve Katar ortak yapımı dramatik filmini Emin Alper yazıp yönetti. Başrollerini Mehmet Özgür, Tülin Özen, Berkay Ateş, Müfit Kayacan ve Ozan Akbaba paylaştı. Abluka filmi iki bin on beş yılında düzenlenen yetmiş ikinci Venedik Film Festivali'nde gösterildi ve Altın Aslan Ödülü için yarıştı. Film aynı festivalde ödül kazandı. Ayrıca film Kuzey Amerika'nın önemli film festivallerinden olan Toronto Film Festivali'nde de gösterildi. iki bin on altı yılında Sinema Yazarları Derneği tarafından en iyi film, en iyi kurgu ve en iyi senaryo ödüllerine layık görüldü. Akbaba iki bin on beş iki bin yirmi bir yılları arasında A T V'de yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde İlyas Çakırbeyli karakteriyle büyük beğeni topladı.
Hazal Subaşı Kasaba Doktoru dizisine katıldı. Hazal Subaşı iki Mayıs bin dokuz yüz doksan beş tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. İzmir Ekonomi Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünde eğitim gördü. iki bin on beş yılında katıldığı Miss Turkey yarışmasında üçüncü seçildikten sonra oyuncu olmaya karar verdi ve bu yönde eğitimler aldı. Miss Supranational'a katılan ilk Türk kadın oldu. Subaşı Adını Sen Koy dizisiyle kariyer hayatına adım attı ve adını duyurdu. Başrollerini Erkan Meriç, Hazal Subaşı, Cenk Torun ve Deniz Durmaz paylaştı. Dizi ilk olarak T R T bir'de, daha sonra Star T V'de ve son olarak T V sekiz'de yayımlandı. Dram ve romantik komedi türündeki dizi dört sezon devam etti. Deniz Can Aktaş da Kasaba Doktoru dizisinde. Deniz Can Aktaş yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da doğdu. Doğma büyüme İstanbullu olan Deniz Can Aktaş aslen Kastamonu İnebolulu. Piri Reis Üniversitesi Gemi Makineleri ve İşletme Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Kariyerine iki bin on beş yılında yayınlanan Tatlı Küçük Yalancılar adlı diziyle adım attı. Hayat Bazen Tatlıdır dizisinde Burak karakterine hayat verdi. Deniz Can Aktaş'ın çıkış yaptığı proje Menajerimi Ara oldu. Tanınırlığı artan Aktaş, Barış Havas karakterini canlandırırken gösterdiği oyunculuk performansıyla büyük beğeni topladı. Drama ve komediyi harmanlayan Menajerimi Ara dizisi, prestijli bir yetenek ajansında dört menajerin asistanlarıyla birlikte yaşadıklarını merkeze aldı. Dizinin başrollerini Barış Falay, Fatih Hartman, Ahsen Eroğlu ve Deniz Can Aktaş paylaştı. Ozan Akbaba, Deniz Can Aktaş ve Hazal Subaşı'nın ardından dizinin önemli karakterlerinden başhemşire Mine'ye hayat verecek oyuncu da belli oldu. Altın Portakallı oyuncu Vildan Atasever rolün sahibi oldu. Atasever bin dokuz yüz seksen birde Bursa'da beş çocuklu Erzurumlu bir ailenin kızı olarak dünyaya geldi. on beş yaşında amatör olarak tiyatro oyunculuğuna başladı. İlk oyunculuğunu Peri Amadi'nin yazdığı, Kutlu Ataman'ın yönettiği ve farklı sosyal sınıflardan gelen iki genç kızın yakınlaşmasını konu alan İki Genç Kız filminde oynadığı Handan rolüyle yaptı. Bu ilk filmiyle Altın Portakal en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. Bu önemli ödülü kazanmasının ardından kariyerinin en altın çağlarını yaşamaya başladı ve zirveye oturdu.
Daha sonra iki bin üç iki bin dört yılları arasında Kurtlar Vadisi adlı dizide oynadı. Sonra T R T bir'de Boyut filmin yapımı olan başrolde Aşk dizisinde rol aldı. Sonrasında yine T R T bir'de Osmanlı Tokadı dizisinde İstanbul karakterini canlandırdı. Kanal D'de yayımlanan Yazın Öyküsü dizisinde Umut karakterine hayat verdi. Ardından Klavye Delikanlıları adlı dizide Seyran rolünü oynadıktan sonra son olarak yine T R T'de Tek Yürek adlı dizide rol aldı.